Olduğumuz Ege Bölgesi Aydınlar Derneğimizin ilk defa bugüne kadar hiç yapılmamış olan ve sivil, sivil toplum örgütü olarak ve aydınlılık ruhunu ön planda çıkararak geldiğimiz yeri unutmamak ruhuyla Aydın'ımızı Aydın içinde, kendi içimizde nasıl dışa dönük tanıtım yapabiliriz, açılım yapabiliriz, nasıl tanıtabiliriz? Bunun amacıyla on sekiz yirmi bir Aralık'ta İzmir Enternasyonel Fuarı üç dört nolu holde Aydın Tanıtım Günleri Fuarı düzenleme kararı aldık yönetim kurulu derneğimize. Ve bu üç dört ay önce inanın gerçekten bizleri yordu ama, ama mutlu bir yorgunluk oldu. Bu da nedir? Ben İzmir'de oturuyorum ama deseniz ki bana İzmir'in otuz ilçesi var, otuz ilçesini dolaşacaksınız aynı bunu şekilde. İnanın yirmi tane ilçesini üç günde bitiririm. Çünkü ilçelerimiz e, birleşik. Ama Aydın'ımız öyle değil. Kuşadası'mız bir yerde, Didim bir yerde, kilometrelerce. Hakikaten sırasıyla bir başladık. Kuşadası'nda ve en son Denizli sınırı Buhar kentimizde bitirdik. İlçe ilçe önce hiyerarşi yapı olarak Aydın'ımızın dolu dolu tam metniyle burada tanıtabilmesi için, yani bir de e, şu mantıkla bu olayı başlattık sevgili hemşehrilerim, Sayın Basın. Yani böyle bir tanıtımı, yani birileri bir para kazansın ve ne bileyim dernek bir para kazansın, birilerini zengin etme vesaire, birilerinin şeyini tanıtma maksadıyla değil, tamamen ihtisas fuarı anlamında düzenleme kararı aldık. Ve bu anlamda da bir ajansla birlikte derneğimiz üyesi çıktığımızda önce şunu yaptım. Her bir ilçe, örneğin Kuşadası'na gittiğimde önce Kuşadası Kaymakamı, arkasından belediye başkanı, oradaki oda başkanlarımı ziyaret ettim. Ve bu dosyalarımızı, yapacağımız dosyayı sunduk, amacımızı söyledik. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Oda Başkanımız dedim. Bu şekilde geldim. Bu tarihlerde örneğin Kuşadası ilçemizi nasıl tanıtabiliriz? Bu konuda stand açarak Kuşadası'nı tanıtmanızı rica ediyorum şeklinde kendilerine dosyaları sunduk. Ve bir ay böyle periyodik ilçelerimizi dolaşarak geçti. Başta ilk önce valimizi ziyaret ettik. Valimize sunduk bu konuda dosyamızı. Ve inanın tüm odaları, yani şunu yapmadık, kurumlara gitmedik. Yani dediğim gibi kermes ve panayır şeklinde bir ticari amaç gütmedik. Amaç, önemli olan Aydın'ımızı tanımak. Nasıl tanıtabiliriz İzmir'de? Dışa dönük. Zaten Aydın'ımızda Aydın ilçelerini birbirimizi tanıyoruz. Ve Aydın'ımızın hem tarımsal, e, sanayisinde, e, turizminde, e, her şey konusunda nasıl tanıtabiliriz? Amaç e, ön plana çıkmıştı bizim için. Bu anlamda taş, e, iletişimlerimizi kurduk. Ve sevgili basın, sevgili hemşehrilerim, gerçekten Özellikle kaymakamlarımız, değişik ilçelerden gelmiş kaymakamların aynı söyledikleri şu. Gerçekten bu başlatmış olduğunuz şey çok güzel. Bugüne kadar yapılmamış olan bir olayı başlattığınızı teşekkür etti tüm kaymakamlarımız. Yani onlar diğer belediye başkanlarımızdan, e, Aydınlı belediye başkanlarımızdan daha aydınlı bir ruhu içerisinde karşıladılar. Sağ olsun, teşekkür ederim tüm kaymakamlarıma. Ve çoğu kaymakamlarımızla ilçe belediye başkanlarıyla birlikte stand açarak o ilçelerini tanıtma e, çalışmaları olduğunu biliyorum. Bu anlamda tüm bu periyodikçeyi başlattığımızda ancak e, Vali Bey'e çıktığımızda ilk başta esasında orada bizim hevesimiz kırılmıştı ama biz yine geldiğimiz yeri unutmadan ve yönetim kurulu üyelerim de sağ olsun destek vererek ve basın e, ajansımızla birlikte yolumuza hızla devam ettik. Valimize çıktığımızda ilk önce paramız yok biz bu olay dedik. Dedik Sayın Valim, biz para istemeye gelmedik. Biz sadece senin onurlu bir şekilde Aydın Valimizin logosunu ve sizin orada bizi onurlandırmanızı, şereflendirmenizi istiyoruz. Hiçbir şey istemiyoruz dedik. Ve buna rağmen dosyayı kendilerine sunduk. Ve o anda da kültür müdürü de yanındaydı. Maalesef kültür müdürümüz de efendim Ankara'da da var on altı tarihinde biz iki yerde yapamayız şeklinde de orada bir e, sencerişte bulunarak Vali Bey'in de ne bileyim kafasını mı şey oldu bilmiyorum. Ve biz yine devam ettik. Üzülmedik. Dedim ben her ne kadar valimiz, müdürümüz de böyle de telkinde de bulunsa hani ben şimdi şu anda vali değilim ve bir takım şeyleri yöneticilikle e, üstü yapmadım. Ama şöyle dar e, şeyle baktığımızda en cahil bir şeyle bugün bir milyon üzerinde nüfusu olan ve metropol il olan Büyükşehir Belediyesi statüsüne girilmiş bir valiliği bence İstanbul'dan da derneğimizde gelebilirdin. Ankara'dan da gelebilirdin. Bursa'da da derneğimiz var gelebilirdin. Ben İzmir'den gelebilirdim. Koskoca bir valiliğin kültür müdürlüğünün biz bunlardan ne para ne bir şey hiçbir şey istemediğimiz halde sadece onurlandırmalarını, orada bir şeref vermeleri anlamında hiçbir ne yük ne bir üzüntü verebileceklerini zannetmiyordum. Ama orada ne hikmetse ikincisini gelemeyiz şeklinde bir telkinde bulunmaları gerçekten bizi o gün üzdü. Ve akabinde sevgili basın, bu söylediklerimi inanın kesinlikle iftira da yapmıyorum. Kesinlikle de böyle ne bileyim Vali Bey'le tartışmanız mı oldu acaba diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle de böyle bir şey oldu. Hiçbir kırgınlığımız olmadı. Ve elimde belgeler. Ve Sayın Vali talimat veriyor vali yardımcısına on on altı iki bin on dört tarihinde tüm kurumlara, belediyelere ve oda başkanlarına diyor ki, Ankara'da yapılacak olan Aydın Tanıtım Günleri fuarına görüşmek üzere on altı on tarihinde başkanlığımda toplantıya davet ediyorum diyor Sayın Vali Yardımcısı. Halbuki biz üç ay öncesinden Sayın Valimize çıktık buraya. Kendilerine sunduk. Yani ben isterdim ki şahsen katılmayabilirdim. Ama şu gündem maddesine Sayın Valimin İzmir Aydınlar Derneği'nde aynı tarihlerde bir fuar düzenleyecek. Bu ikisini de görüşelim. Takdir ne olursa bunun üzerinde karar verilsin diyebilirdim. Yani biz Yunanistan'dan gelmedik. Ne bileyim Rusya'dan da gelmedik. Ben Germencik Dampınar köylüyüm. Burada yönetim kurulu üyelerim, her ilçemden yönetim kurulu üyelerim var. Öz ve öz Aydınlıyız ve Ege Bölgesi Aydınlar Derneği'yiz. Ve bir İçişleri Bakanlığı'na bağlı resmi bir kurum derneğiz. Yani bizleri üzen Sayın Valimizin bizi dışlaması ve yok sayması, talebimizi yok sayması gerçekten bizleri üzdü. Ha bunun akabinde de bana değil, ajansım ama birileri Sayın Valim tekrar çağıraraktan şunu telkinde bulunmuş. Yani bu kadar ileriye gidilmesi, biliyorsunuz şu, şu dergilerimizi her kurumlara, her oda başkanlarına, valiliklere, kaymakamlara verdik. Ve Sayın Valimiz maalesef maalesef ve gerçekten üzüntü verici ajansıma der ki şu logo var ise biz yoğuz. Şu logo dediği ki logomuzda Aydın Büyükşehir Belediyesi'mizin logosu. Dediğim gibi Yunanistan Belediye Başkanı'nın logosu değil, bir Rusya Federasyonu'nun şey değil. Aydın Büyükşehir Belediye'mizin, Metropol Büyükşehir Belediye'mizin logosu. Ve Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu yerde biz olamayız şeklinde benim ajansıma telkinde bulunması gerçekten bir valimin, kentimin valimin, benim doğduğum, büyüdüğüm valimin, bağlı olduğum valimin böyle bir sencerişte bulunması bizleri daha da üzdü. Arkasından yine de ileri gidip ya o da tamam aslında şu derneğin logosunu da kaldırın deme lüksünde de bulunmuş. Ya arkadaş, Sayın Valim, bu olayı düzenleyen zaten benim. Ajans değil ki. Dernek olarak ben çıkmışım, yönetim kuruluna karar almışım, yola çıkmışım, milletvekillerime danışmışım, bakanlıklara müracaat etmişim, böyle bir şeyi.
Aydın'daki Sivil Toplum Örgütü Başkanım Veli Bey'le de e, bilgilendirmişim, danışmışım, her kurumlara bilgilendirmişim. Ben yola çıkmışım. Yani Aydın Derneği'nin logosunu da kaldır demek ne anlamda? Yani o zaman bu kim yapıyor anlamına gelecek. Yani Aydın Valiliği, ha, valiliği mi yapacak yoksa birilerinin şirketi mi yapıyor anlamında söyleyecek. Yani anlamakta güçlük çekecek. Yani şu vardır sevgili hemşerilerim, sevgili basın. Bir insanın hepimiz evli barklıyız. Evimizde bir anne, bir baba vardır. Şimdi bir baba evladına, iki evladı var. Birisine şefkat gösteriyor. Ama birisine diyor ki oğlum kızım ya sen otur ben öbür bakkala götüreyim. Ama bir de bir şehrimizin bir anası var. Anası da kucaklarımızı açıyor. Diyor ki ne isterseniz ne olursa her türlü olanaklarımızı sağlayarak Aydın'ımızın tanıtılması için her türlü çalışmalarınızı arkanızdayım diye sevgili Büyükşehir Belediye Başkanım Özlem Çerçioğlu. Bu konuda bu konuda kendilerine çok teşekkür ederim. Ve inanın geçen hafta Koçarlı Deve Güreşi'ne de gittim. Orada görür görmez hemen konuyu sordu. Başkan ne yapıyorsun? Basın toplantısı yapıyor musun? Çalışmaların nasıl gidiyor? Hemen ilgili gerçekten belediye başkanlığının e, ilkesi ve görev anlayışıyla olayın ne kadar takip ettiğini gördüm orada. Hakikaten çok teşekkür ederim sevgili başkanıma. Şimdi burada demin dediğim gibi yani evlat ayırmanın ne kadar bir zor olduğunu ve benim iki tane evladım var, iki tane torunum var. Şimdi biraz önce arkadaşlarla konuşurken gelin. İki, eve girdiğim zaman iki torunumu birini sevmeden birisi yapmadan atlayamıyorum. İki torunumu birden muhakkak severek gidiyorum. Çünkü ayrılmaz bunlar, bir evlattır. Yani burada Sayın Valimin neden böyle bir şey yaptığını halen daha biz herhangi bak şu saate kadar şu olayı ilk defa size açıklıyorum. Şu belgeleri de ilk defa size açıklıyorum e, sevgili hemşehrilerim. Hiçbir yere de telkinde de bulunmadım. Hiçbir milletvekilime, hiçbir bakana da şikayet de etmedim. Ama halen da kendilerinden, valimden, kültür müdürlüğünden ya Sayın Başkan belki bir yanlış anlaşılma olmuştur. Biz orada logomuzu koyup veya ben bir vali yardımcımı veyahut da daha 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 düşkün bir valilikte bir memurumu göndereyim orada valimizi orada bir simge olarak tanıtılsın deme lüksünü beklemekteyiz halinde. Ama bugüne kadar, bugün Perşembe, haftaya Perşembe e, fuarımız başlıyor. Ama bugüne kadar da hiçbir e, valilikten böyle bir ne cevap ne bir şey gelmedi. Bu gerçekten yani Aydın'ımız e, Metropol Büyükşehir Belediyesi olmasına rağmen böyle gelişmişliği ve seksen bir vilayetten en zengin kültür, tarımından sanayine kadar kült-, zengin olmasına olan bir ilimizin bir valiliği, yani bize daha teşekkür etmesi gerekirken bu kadar bizi acımasızca saf dışı yapma mücadelesi vermesini anlamakta güçlük çekiyorum. Artık bunu sevgili basınımın, sevgili hemşerilerimin takdirine bırakıyorum. Şimdi sevgili hemşerim, burada e, fuarımıza hemen hemen dolu dolu bütün belediye başkanlarımız katılıyor. Odalarımız katılıyor. E, değişik kurumlar da katılıyor. Ve gerçekten çok güzel bir dolu dolu bir şeyimiz olacak. Fuarımız olacak. Ve ben burada e, şu anda kahvaltı yaptığımız ve daha da ulaşamadığım, ben akşam aradığımda bazı sevgili basın hemşerilerime de ulaşamadım. Ve on sekiz Aralık'ta e, İzmir Fuarı'nda sizleri özellikle bekliyorum orada. Kokteylimizde, orada e, her türlü etkinliğimizle, yani fuara içerisine girdiği zaman dolu dolu Aydın'ımızı görecek. Yani Çine'mizi görecek, Koçarlı'mızı görecek, Germencik'i, İncirliova'mı, her türlü etkinliği görecek. Ve basınımızı da görsün orada. Biz her şeyle zenginiz orada. Basınımızdan, medyamızdan da, tarımımızdan, teknolojimizden her şeyle basınız. Ve orada gümbür gümbür ilk defa olarak belki az katılımcı diye böyle eleştiriler olabilir. Ama dediğim gibi baştan biz bu olayı kurumsal e, tanıtım anlamında e, bunu karar aldık. Çünkü amacımız para kazanmak değil, kurumsal anlamda sanayi odası, belediye başkanları katılsın, burada dolu dolu Aydın'ımızı tanıtalım diye aldığımız için bu şekilde bir e, pavyonu kapattık burada. İki pavyonu da kapatabilirdik. Yani dedim ticari amaç güçseydik ama gütmedik. Dolayısıyla burada sizlere özellikle bekliyorum. Güzel bir e, etkinliğimiz olacak. Kokteylimiz şekilde belediye başkanlarımızı, e, milletvekillerimiz, tüm protokollarımız da gelecek. Ve orada istiyorum ki ben bir Aydınlı olarak, Aydın Germencik bir yörük çocuğu olarak ve sizlerin tamamen orada hep beraber kol kola omuz omuza e, orada omuz omuza zeybek oynayarak, zeybemiz oynayarak orada biz Aydın'ımız işte burada varız şeklinde yapalım. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız da, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız da kurdeleyi kesecek burada. Orada gerçekten e, ona yine üstüne basa basa çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanımıza. E, bu anlamda e, böyle bir etkinliğe girmiş vaziyetteyiz. Ama dediğim gibi üzgünüz ama kararlıyız. Yolumuzda devam ediyoruz. Ee, herhangi bir geri adım atmak yok ve sonuna kadar da çalışmalarımızı yapacağız. Ama bunu bugün e, ben inanıyorum e, on sekiz Aralık'tan sonra yaptıktan sonra bunu daha geniş, o şeyimiz olmayan e, dernek Henüz kurulu olmayan illerde de dışa dönük açılımlar e, yapmayı düşünüyoruz. Ve bunu daha sonra da etkinlikler halinde bunu standlar anlamda il il tanıttıktan sonra yine ilçelerimizi İzmir'de geziler düzenleyip, turlar düzenleyip turizmle değişik yerlerin tanıtma program çalışması içerisine gireceğiz. Yine sizlere o gün haberler verip ve ilçelerimizin, Aydın'ımızın ne kadar bir de, değerli bir il olduğunu, ne kadar zengin bir il olduğunu hep beraber tüm Türkiye'mize, hatta dünya kamuoyuna gösterme e, sevinciyle paylaşmış olacağım sizlerle.